Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Hayırlı bir gün olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın bu akşam maçı var. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Maç öncesinde sohbetimizi yapalım. Kadroları konuşalım. Sürpriz bir kadro gelebilir çünkü yerli anlamında sıkıntımız var. Eren cezalı olduğu için, Yusuf cezalı olduğu için Abdullah Avcı'nın şu anki tercihi çok önemli. Kritik bir karar verecek bugün Abdullah Avcı. Tabi sistemine göre, takımına göre, rakip oyunculara göre bir strateji belirliyor teknik direktörümüz ve bunun üzerinden bir kadro tercihinde bulunuyor. Bizim kadro tercihlerinde hani basına kapalı antrenmanlar olduğu için özellikle çok fazla tahminlerimiz hani tutturamıyoruz son dönemlerde Abdullah Avcı'nın çok farklı bir sistem denemesinden dolayı. Mesela son Ferencvaros maçında Yusuf Yazıcı santraforuyla çıktı. Umut Bozanov bir sakatlığı vardı. Risk etmedi. Yani kimde ne var bilemediği için, televizyonda sakat mı çıktı mı çıkmadı mı bu bilgiler her zaman gelemediği için ilk on bir kurmakta bizler zorlanıyoruz. Tabii maç başlamadan önce kadrolar açıklandıktan sonra bir canlı yayın yapmayı da planlıyorum. Bunu da bilgisini vereyim. Canlı yayında bir kadroları değerlendirmek istiyorum. Dün akşam Galatasaray ve Beşiktaş'ın maçı vardı biliyorsunuz. Çok keyifli, mükemmel bir maç izlediğimizi düşünüyorum. Ben çok keyif aldım izlerken. Şimdi tabii Galatasaray yenmesiyle beraber Galatasaray ikinci sıraya yerleşti. on iki tane maç oynadı. Bizden birer tane maç fazlalığı var. yirmi dört puanı var. Fenerbahçe on bir maç oynadı. yirmi altı puan var Fenerbahçe lider. Galatasaray yirmi dört puanla ikinci. Başakşehir yirmi üç puanla üçüncü. Adana Demirspor yirmi üç. Beşiktaş yirmi iki. Bizim de yirmi bir puanımız var ama Beşiktaş on üç tane maç oynadı arkadaşlar. Aramızdaki en çok maçı Beşiktaş oynadı. Dünkü maçta şunu net bir şekilde hepimiz gördük. Şimdi sallantıda giden bir Galatasaray takımındaki isteği, arzuyu, içerideki Beşiktaş dahi olsa önde baskı isteğini gördünüz. Bu iştahı içeride bizim de yapmamız lazım. Özellikle içeride kim gelirse gelsin Fener, Beşiktaş, Galatasaray. Bakın Galatasaray takımının karşısında Beşiktaş takımı var. İyi bir Beşiktaş takımı. Son hafta beş tane atmış. Şenol Güneş gelmiş. Baktığın zaman kağıt üzerinde Beşiktaş takımı deplasmandan oradan puan alır diyorsun. Ama bir bakıyorsun Galatasaray takımı öyle bir futbol oynuyor ki farkı kaçırıyor ve e, çok iyi bir motive olmuşlar. E, yani uyuyan devi Beşiktaş uyandırdı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çok iyi bir futbol oynadılar. Çok ciddi anlamda çok rahat pozisyona girdiler. Galatasaray takımının temposunu, önde baskısını, topa hakim olmasını ve tecrübeli oyuncularının takıma verdiği elektriği ben beğendim. Bir tarafa gelelim Beşiktaş'a. Çok dağınık, uzun toplarla oynamaya çalışan, Weghorst'a şişirelim, Cenk Tosun, Weghorst karambolünden bir şey çıkartır mıyızı kovalayan, N'Koudou'yu atıp kanatlardan gitmeye çalışan bir Beşiktaş takımı vardı dün. Tabii Galatasaray takımı bence dersine çok iyi çalışmış. Beşiktaş takımının savunmasındaki zafiyetleri iyi çalışmış. Arkaya, araya, dikine hızlı paslarla beraber Galatasaray takımı işi çözdü.
Dün iyi bir maç oldu. Ligimizde bu tarz maçlar bizi sevindiriyor. Berabere bitseydi çok daha iyi olacaktı bizim için. İki taraf da puan kaybedecekti. Galatasaray yarışın içerisinde, Beşiktaş yarışın içerisinde, Fenerbahçe, Başakşehir, Adana Demir takımı yavaş yavaş düşüşe geçer diye bekliyorum ben. Ne kadar iyi de olsalar bir yerden sonra kopuyorlar arkadaşlar. Ne gücü yetiyor, ne bütçesi yetiyor, ne oyuncu kaliteleri yetiyor. Ama biz tabii ki de bugün Konyaspor maçımıza bakacağız. Bizim için önemli olan Konyaspor maçı. Biz diğer rakiplerimizin maçlarına bakarak yola devam edersek zaten başarılı olamayız. Öncelikle kendi ipimizi kendimiz kesmemiz lazım. Şimdi Konyaspor takımı önemli bir takım dedik. Takım savunması yapıyor dedik ve bizim maçımızdan puan veya puanlar almak için geliyorlar. Kesinlikle İlhan Palut'u çok iyi tanıyorum. Taktiksel anlamda sert, mücadele eden, maçın başında özellikle takım halinde savunma yaparak kaptığı toplarla şu ilk on on beş dakikayı geçirdikten sonra Konyaspor takımı oynamaya yavaş yavaş başlayacaktır. Ama biz maçın başında yani Konyaspor takımı bizimle yarışamaz arkadaşlar. Bizim kadro kalitemizde yarışma ihtimali yok. Bizim maçın başında çatır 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 başlayıp e, ilk golü de erkenden bulmamız lazım. Çünkü ne kadar o golü geciktirirsek hem taraftar kopuyor oyundan hem bizlerin e, koptuğunu söyleyebilirim. Artı Konyaspor'da oyuncular da iştahlanıyor. Ben daha önce de söyledim. Trabzonspor'a karşı ben de geldim oynadım. Her zaman tünelde konuşulan, saha içerisindeki toplantılarda konuşulan muhabbet ilk on on beş dakikayı bir atlatalım. on on beş dakikadan sonra yavaş yavaş ayağa paslarla çözelim. Arkasından da golü bulacağız diyorsun. Yani strateji genelde bu şekilde ilerliyor. Şimdi tabii Abdullah Avcı düşündürüyor. Abdullah Avcı düşünüyor. Son ter idmanından gelen bilgiler doğrultusunda çok fazla yelek değiştirdiğini, yerli oyunculardan hangisiyle daha başlaması gerektiğini, hangisinden daha iyi randıman alabileceğini düşünüyor. Umut Bozok'un hafif bir sakatlığı vardı, risk etmedi. Şimdi Umut Bozok ter idmanına katıldı. Hiçbir problem yok. Umut Bozok'tan güzel haber geldi. Ve e, şimdi Santrafor'da Maxi Gomez döndü. Benim düşüncem bizim Maxi Gomez'i artık kullanmamız lazım. Hoca tercihini şimdi Abdülkadir Ömür banko, Uğurcan Çakır banko, sağ bekte Hüseyin Türkmen, sol bekte Yusuf Erdoğan, ön libero'da Doğ- Doğucan. Şimdi bunların arasında bir tercih yapması gerekiyor. Hani dün sordum, bazı arkadaşlarımız e, Yusuf Erdoğan bu maçta oynamayacaksa ne zaman oynayacak diyenler çok fazla. Tabii benim düşüncemle Yusuf Erdoğan sol bekte Eren'in yerine birkaç kere girmişliği var. Sol bekte Yusuf Erdoğan hamlesi gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir. Veyahut da sağ bekte Hüseyin Türkmen hamlesi yapar mı? İşte Hüseyin Türkmen hamlesi birazcık e, zorluyor. Dörtlü savunmaya döndüğünü düşün Denswil sol bekte. O birazcık dört tane stoperle çıkmak biraz zorlar takımı hücum anlamında. Önde ya da Umut Bozok'u mu kullanacak? Tabii hocanın tercihi çok önemli.
Bir sürpriz bekliyorum, Yusuf Erdoğan sürprizi. Çünkü artık Yusuf Erdoğan benim beraber oynadığım, görüştüğüm, sevdiğim bir kardeşim ve çok rahat oynar. Çok rahat oynar bir oyuncu. Hani sonuçta bizden gitti Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa'da sağ önde oynuyordu bu arada. Etkili de oynuyordu sağ önde. İyi de maçlar çıkarttı ki Trabzonspor takımımız Yusuf Erdoğan'ı geri aldı. Abdullah Avcı'nın kafasındaki planlamada her zaman Yusuf Erdoğan'ın bir sol bekte yerli alternatifi olduğunu söyleyebilirim size. Bunu net bir şekilde biliyorum. İlk etapta kafalardaki yerli alternatif Yusuf Erdoğan'dı. Şimdi Eren geldi. Eren'in olmadığı yerde Yusuf Erdoğan'ı bu maç kullanabilirsin. Hücum yapmayı seviyor. Çabukluğu var. Sol bek oynamışlığı var. Hani e, ben Yusuf Erdoğan'ı bekliyorum. Bir sürpriz bir şekilde Yusuf Erdoğan sol beke koyar. Yanına Vitor Hugo, Batra sağ tarafa Larsen koyabilir. Çoğu arkadaşımızdan da şu geliyor. Sol beke Larsen'i çekip sağ beke Hüseyin'i koyamaz mı diyenler de var. Tabii neden olmasın? Bunu da yapabilir. Doğucan sağ bek oynamışlığı var diyenler var. Ben Doğucan'ın sağ bek oynamışlığı var ama hiç göremedik. Bizim takımımızda hiç sağ bekte izleyemedik. Doğucan'ı ben oraya koyabileceğini çok fazla düşünmüyorum. Benim en iyi aklıma gelen hani Maxi Gomez'in ben oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz rakip sahada çok fazla olacaksak Maxi Gomez'e ihtiyacımız var. Umut Bozok birazcık kayboluyor. Umut Bozok bence Santrafor'da sonradan girdiği maçlarda daha etkili olacak gibi bir görüntüsü var. Onun için ileride Maxi Gomez, sağ tarafta Ömür, sol tarafta Trezeguet. Bir kere hücum hattında riske girmememiz lazım. Arkasında hemen Bakasetas, Marek Hamšík, Siopis'i bekliyorum. Gmamil de yapabilir ama ben Siopis'i bekliyorum. Çünkü e, Ferencvaros'un ilk yarısında Siopis'in özellikle takıma vermiş olduğu coşkuyu Gmamil vermiyor. Gmamil hava hakimiyeti olan, kesiciliği olan, topu biraz daha dikine oynayabilen bir oyuncu mu? Evet, okey, hiçbir sıkıntı yok. Ama Siopis de gerçekten o enerjisiyle beraber takımı ateşlediğini görebildik. Belki hoca Siopis'te devam edeyim diyebilir. Gmamil'de de dediğim gibi her an kafalarda bir değişkenlikler var. Gmamil mi oynar, Siopis mi oynar? Bunlar çok fazla tartışıldığını düşünüyorum ben şu an. Ve hatta iki arada bir derede kalındığını düşünüyorum. Bu konuda ciddi anlamda bir mücadele veriyor hoca da, matematik yapıyor. Ben hangisiyle başlayayım diye. Çünkü ikisi de birbirine yakın performanslar sergiliyor. Sadece benim kafamda defans hattında sol bekte Yusuf mu yoksa sağ bekte Hüseyin mi oynar? Benim tamamen kafamdan geçen bunlar. Dün Galatasaray Fenerbahçe maçı, pardon Galatasaray Beşiktaş maçını gördük. Çatır çatır çatır, dediğim gibi videonun başında herkes oynuyor abi. Adana Demir deplasmana git, adam çatır çatır ikili mücadele yapıyor seninle. Git Konya'ya, git Kayseri'ye, herkes oynuyor abi. Şu an Kayserispor'un bile yirmi puanı var. Ligin baktığım zaman sekiz tane takımı yirminin üzerinde, diğer kalanlar da on altı on beş falan diye gidiyor. Bu sene kopmalar çok fazla olmadı. Bu sene her şey, herkes dengeli. Alt tarafa bakıyorum. Mesela alt tarafta aynı şekilde yakın. Bu sene çok fazla ciddi böyle vuran giden olmuyor. Ve e, tabii bizi üst taraf ilgilendiriyor. Fenerbahçe takımının e, hani Fenerbahçe takımının da Sivas'la maçı var diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Fenerbahçe takım maçı da zor. Başakşehir Hatay'la oynayacak diye hatırlıyorum. Başakşehir'in maçı da öyle kolay bir maç değil. Tabii bizim işimiz Konyaspor maçını kazanmak. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Maçtan önce bir canlı yayın yapalım istiyorum. Bir aksilik olmazsa, çok ekstrem bir durum olursa canlı yayına karşınıza geleyim istiyorum. Genelde maç önü videoları çekiyoruz biliyorsunuz. Trabzonspor takımımıza başarılar dilerim. Biraz sohbet videosu olsun istedim. Çok fazla ekstra bir şey yoktu biliyorsunuz. Ama ben gene maç öncesinde şöyle bir güzel bir havaya girelim istedim. Lig gerçekten hani e, dünkü maçta mesela hakem biraz oynattı. Yere atan oyuncular oldu. İşte faulleri bazılarını vermedi, es geçti. Böyle olduğu zaman Avrupa standartlarına yaklaşıyoruz. Mesela dün Galatasaray Beşiktaş maçı çok güzel, harika oldu diyoruz ama birinde altı dakika uzuyor, devre arasında altı dakika uzuyor. Maçın sonunda yedi sekiz dakikalara çıkıyor bu. Yani sahada top kalmıyor. Maalesef tempomuz çok düşüyor. Böyle yaptığım zaman da seyir zevki azalıyor. Tempo yapamıyorsun. Bir takım, ya Beşiktaş büyük takım, Galatasaray büyük takım. İkisi de tempo düşürmeye çalışıyor. Abi çıkın çatır çatır oynayın. Allah ne verdiyse, kimin gücü yetiyorsa er meydanı çıkın oynayın aslanlar gibi mücadelenizi yapın. Ama işte hocalar, sistem, taktik hepsi dönüyor. Şenol Güneş Beşiktaş'ta şimdi ilk derbisini kaybetti. Tabii Şenol Güneş beş tane attı. Kurtarıcı bir şekilde geldi. Güneş doğar mı doğmaz mı muhabbetleri derken Şenol Hoca da e, bence kötü bir derbi oynadı Şenol Hoca. Bence kötü bir derbi oynadı. Beşiktaş takımında bence İsmail Valerien olsaydı bir tık daha iyi oynayabilirdi. Belki bir riskli hamleler yapabiliyordu. İsmail Valerien biraz daha gözü karaydı. Şenol Hoca sistemini bozmadı. Çok fazla ekstradan maç gidiyor artık, böyle bir kıpırdanmadan ziyade pozisyon vermeye de devam ettiler. İleride pozisyon yakalamadılar. Artık pozisyon vermeye devam ettiler. Değişik bir maç oldu. Neyse bizim maçımız Konyaspor maçı. Bu gece inşallah güzel bir maç olur. Maç sonunda da karşınıza gelirim keyiflice. Videomun sonuna geldim. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem, sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.